Bu aptala anlatır mısınız? Ne zaman biz
Estağfurullah.
bilgi işleyen makinanın zeki olduğunu düşünüyoruz? Örnekse satrançta bir satranç oyuncusunu dünya şampiyonluğu mağlup eden bir bilgi işleyen makina, bir bilgisayar bize makinanın daha zeki olduğunu mu gösteriyor?
Hı hı.
Yoksa bir insandan daha fazla bilgiyi daha kısa sürede çağırıp dosyalara bakabildiğini mi, yani istatistiği daha kısa sürede gözden geçirildiği ve ihtimalleri ona göre hesaplayabildiğini mi gösteriyor? Eğer böyleyse yani zekanın bir ifadesi doğaçlama yapabilmekse eğer, çünkü onu çok önemsiyorum, doğaçlama yapabilmek, yani bilgi ve tecrübenin bize yaptırabildiği şey odur. Savaş sanatlarında budur, spor müsabakalarında budur, ders anlatırken budur. Yani doğaçlayabilmek, improvize yapabilmek. Şimdi o zaman bu makina ilk olarak insanı yendiği zaman doğaçlama mı yaptı? Yoksa doğaçlama zaten bu mudur? Bütün ihtimalleri ortaya koyup en iyi ihtimali seçmek midir doğaçlama? Bunu soruyorum böyle, bu olduğu gibi.
Bakın esasında bu yapay zeka dediğimiz sürecin gelişimi esnasında biz güzelce yaşadık. Yani önce DeepMind diye bir yazılım vardı. Bu satrançtaki yaklaşık 13 milyar hamle olasılığını bilen ve bir hamle aşamasına geldiğinde hafızasındaki bütün olasılıkları değerlendirip en uygununu ortaya koyan bir programdı.
Hı.
Ve yani hafızaya dayalı en uygun hamleyi var olan hafızasından seçip uygulayan bir programdı. Bir süre sonra bu gerçekten başarılı oldu. Fakat iş satrançı bırakıp Go oyununa gelince, Go oyununa gelince bu sistem çalışmadı.
Ha, evet işte.
Çünkü Go oyununda olasılık o kadar çok ki sistemin yeniden kendisini her seferinde öğrenmesi gerekiyordu. Ve ne yapıldı?
Ayrıca da Go oyununda aynı zamanda iyilik, zarafet ve diğer oyuncuya saygı var. Yani tradisyonel olan da var.
Ve Go oyununda o kadar
Yani iyi Go oyuncusu diye yenene denmiyor.
yani bunu anladım ama matematik tarafına bakıldığında evet, sizin dediğiniz de çok önemli.
Ama siz başka bir şey açıklıyordunuz, ben başka bir şey özür dilerim.
Birazdan ona geleceğim. Yani siz o yapının üzerine bir de farklı farklı değerleri de koyuyorsunuz.
Kültür koydum.
Ona geleceğim. Çünkü esas o.
Esas o. Ama en azından Go'nun matematik bölümüne geldiğimizde satrançtaki o 13 milyar olasılığın hafızaya konularak içinden birinin seçilmesi Go oyununda yanılmıyorsam 90 milyar olasılık olduğu için bu çalışmadı. Ama ne yapıldı? Sistem kendi kendisine öğrenmeye başladı ve bu AlphaGo yapay zekası yaratıldı ve bu yapay zeka hem rakibi hem kendisi birlikte oynayarak herhangi bir oyun biçimini çok kısa sürede öğrenir hale geldi. Öğrenen makineler yani yaratıldı. Var olan hafızadan alıp da oynamak yerine o anda öğrenen makineler yaratıldı.
Hayır, öğrenen.
Ve ne oldu? Yanılmıyorsam 2010-2012 döneminde Dünya Go şampiyonu ilk defa bu öğrenen makineler tarafından mağlup edildiler.
Bu 2012'de olan.
Yaklaşık yanılıyor olabilirim, o civarlarda mağlup edildiler.
Evet, ya da öyle.
Ve dolayısıyla yani hafızaya dayalı bir zeka üretmeyle o anda öğrenilen ve doğaçlama, o anda seçim yapan bir sistemin öğretilmesi aşamasına geçildi. Şimdi biz aynen bu iki modelli yaşam karşısındaki tavrımıza getirelim. Biz bize öğretilmiş olan ahlak modelinden yola çıkarak bir tavır sergileyebiliriz. Ya da herhangi bir yaşam etkenine yönelik olarak o anda o etkene yönelik yeni bir yanıt bulabiliriz. AlphaGo'da olduğu gibi yeni yanıt bulabiliriz. Ve işte buna ait modellemeyi bizim nörobilimdeki çabalarımız, yani beyin nasıl zihin üretiyor demek zaten bu tavrın matematiksel hale dönüşmesine ait bir çaba.
Hı hı.
Dolayısıyla siz burada bir de kültür faktörü, yani beyin için zihin neyse toplum içinde kültür aynı şey.
Evet.
Yani kültür dediğimiz şey toplumun zihni.
Evet, aynen.
Toplumun zihni.
Aynen.
Dolayısıyla bizim
Özür dilerim, burada hafızayla zihin arasındaki ayrımı söyler misiniz?
tabii hafıza bizim var olan bilgilerimizin depolanmış hali.
Evet. Zihin çalışır hali.
Zihin ise onları alıp kullanan, mesela doğaçlama yapan hali. Yani siz Rodrigo'nun gitar konçertosunu çal bakayım oğlum dediğiniz zaman o bilmem kaç bin defa daha önceden çaldıktan sonra onu tekrar çalabilir. Ama sen şimdi bundan yola çıkarak bize bir Rodrigo'nun gitar konçertosunu temel alan bir doğaçlama yap dediğiniz zaman bu zihindir.
Zihindir.
Bu farklı bir şey. O nedenle zihin dediğimiz bu yapı Yaşam içerisinde var olmamış, daha önceden gerçeklik bulmamış yeni bir enformasyon ağının gerçekleştirilmesi durumudur.
Özür dilerim. Hocam, İlber Hocam, şunu sormak istiyorum. Hocam yorgun olduğu için zaten <laughs> ancak hem yoldan geldi hem de bunu. Bir sonraki programda şimdi Türker Hocam'la da ilerlediğimiz bu şeyde acaba şu konuya bakalım mı?
Hmm.
Bu hafıza ve zihin ayrımından gelerek, yani birisi bir depo, diğeri işleyebilen, işleme kabiliyeti olan yapı.
Evet. Evet.
Acaba bu bilgi yarışmaları ya da ansiklopedik bilginin insana ne yararı var yok, bu yarışmalarda ortaya çıkan kimi başarılı yarışmacıları
Onu da tartışabiliriz. Yani tartışabilirsiniz diyorum. Ve yani gerçekten bu hafıza ve zihin meselesinin üzerinde durarak açıklayabilirsiniz.
bir şey yapalım.
Yani bir şey yapılması lazım.
Çok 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 güzel olabilir. Sonra devam efendim.
Fakat fazla da gelinmez yani.
Teşekkür ederim hocam.
<laughs>
Evet.
Dolayısıyla bizim şu anda geldiğimiz noktada nörobilim başlangıçta ummadığımız bir sonuçla neticelendi.
Hı hı.
Başlangıçta bizim amacımız sadece bu 100 milyar nöronun nasıl zihin oluşturduğuna dair bir bilimsel temeli bulabilmekti. Oysa biz zaman içerisinde anladık ki yaşamın kendisi de bir enformasyon işleyen sistem. Yani biz başlangıçta en yetkin bilgi işleme sisteminin insan beyni olduğunu varsayarak yola çıkmıştık. Halbuki şu anda artık öğrendik ki en yetkin bilgi işleme sistemi nedir? İnsan beyni değil, en yetkin bilgi işleme sistemi yaşamın kendisi. Ve bu en yetkin bilgi işleme sistemini artık bir matematiksel modellemeyle öğrenebilme şansımız var.